Kızım Uva'ya ne yok?
Hmm. Süt bu da dok.
Neden yok?
Sütü bu da ne bu da aşağıla.
Ne yemedi?
Bu bu da ne bu da?
<clears throat> Kim yemedi?
Uva.
Uva yumurta yemediği için onu cezalandırıyor muyuz?
Evet.
Ne yapmayacağız ona?
Bu bu da lamış.
Başka?
Ee, süt vermeyeceğiz. Süt bu da vermeyeceğiz.
Başka? Başka?
Hmm, başka çiçeği de vermeyeceğiz.
Ne?
Çiçeği de vermeyeceğiz.
Çikolata da vermeyeceğiz. Başka?
Hmm. Başka var.
Ne yapmayacağız başka?
Hmm.
Havaya uçurmayacağız.
Açıdırı vermeyeceğiz.
Ne yapmayacağız?
Açıdırı.
Aysalı dolapta almayacağız. Başka?
Biraz açıdırı.
Kimi alacağım?
Biraz açıdırı.
Tamam, sana alacağım. Niye sana alayım?
Çünkü ben bu, bu da yedim.
Aferin. Kardeşin yedi mi?
Al.
Yemediği için ona başka ne yapmayacağız?
Telefon vermeyeceğiz aşırı.
Telefon da mı vermeyeceğim?
Aşırı telefon vermeyeceğiz.
El salı telefon da almayacağız değil mi? Başka?
Hatta benim de bazı.
He?
Benim de bazı telefon vermeyeceğiz.
Öyle mi? Tamam. Göster bakayım.
Bak bu da.
Hangisinden?
Vermişim var.
Vermeyeceğim Uva'ya. Başka? Uva,
Bak bir de çalışıyor.
Uva yumurta yumurta yemediği için başka ne yapmayacağız?
Aa.
He? Çok da umurunda sanki. <laughs>
Hı. Aşıyı dostum almayacağız.
Ne almayacağız?
Aşıyı dostum.
Ya el salı kostüm de mi almayacağız ona?
Ateş şaşırma. Anne lanet de
Tamam bak. Baş, başka ne almayacağız?
Hmm, dişi var.
He?
Taş da almayacağız aşırı.
He.
Aşırı yaşı var onun bir de.
Ne almayacağım?
Aşırı yaş almayacağız. Adı eşiti var.
Tamam. Tamam. Baş, tamam.
Aşırı yaş bunu.
Başka ne almayacağız?
Hmm.
Gel yakından konuş gel.
Ben de hmm, evde var eşit.
Başka kardeşine ne almayacağız?
Hmm. Bir de aşırı alet.
El salı terlik de mi almayacağız ona?
Adı cücüsüne bak.
E, tamam.
Almayacağız.
Tamam. Kesinlikle almayacağız değil mi?
Anne de almışsın.
Anne de almasın. Tamam. Başka?
Plajör anne.
Kim alacak?
Plajör.
Her şeyi sana mı alacak? Niye alacak sana? Ne?
Çünkü bu denedim.
Ne yedin?
Bu denedim.
Yumurta yediğin için değil mi tüm bunlar?
Evet. Bütün böyle şeyleri açacak.
Gel bir konuş.
Bir şeyleri açacak.
Gel gel, duymuyorum gel. Ne? Ne için?
Hmm.
Annem hiçbir şey yapmayacak.
Kime?
Babam hiçbir şey yapmayacak.
Niye?
Çünkü bu da Bu da Ağzını yapmayacak.
Ne yemedi? Yapma. Elsalı su da mı almayacak?
Adı benim de bu.
Aa, başka ne almayacak?
Hmm. Aslı ne?
Her şeyi el, Elsalı muz mu?
Aslı vuş.
O ne lan? Elsalı muz da mı var?
Aslı vuş.
Elsalı ruj. Elsalı ruj da almayacak.
Adı çiçek. Bu işi.
Öyle mi? Tamam. Yani aslında dolaylı yoldan ben bunları bana alın demeye getiriyorsun.
Aslı bedel almayacak.
Elsalı makarna da mı var? Vay vay anam vay.
Evet.
Ne kadar da çok koleksiyonu varmış.
Adı dışarıda ama.
Ya.
Dışarıda alacağım.
Onu onu dışarı çıkaracak mıyız peki?
Alır.
Kimi çıkaracağız?
Dışarıda bir.
Kimi çık... Ne? Niye?
Onu bu da bir.
Tamam.
Hadi sor.
Tamam. Dışarı niye çıkaramıyoruz?
Çünkü bir var.
Ne var?
Virüs.
Virüsten dolayı çıkaramıyoruz değil mi?
Bunu dediğim
Çıkarırsak ne olur?
ee, virüs düşürüldüler.
Gözüme mi girer?
Evet.
Başka nereye girer?
Ve diğer düşürüldüler.
Diğer gözüne de girer.
Virüs var başım.
Anladım. Seni çıkarabilir miyiz peki?
Alır.
Seni de mi çıkaramıyoruz?
Düşürü de virüs.
Gözünde de virüs var. Yani seni çıkarmamız, ağzında da virüs var.
Ağacı da virüs.
Başka?
Ovala ağacı aşağı
Ne almayacağız?
Ağacı aşağı.
Elsalı oje de mi almayacağız ona?
Alır.
Ya sen tam mahrum ettin kardeşini.
Ateşi anla.
Of. Peki uva yumurta yerse bunları alalım mı ona?
Evet.
Yani yumurta yerse kabul ediyor musun onlara?
Hı.
Vay be, ne kadar da...
Ama açıdan şimdi.
Tamam.
Açıdan uçtu ama.
Tamam. Başka ne yapalım?
Hmm, ağacı şuna benim.
Elsalı çorap.
Evet.
Maşallah.
Atıcı şişi. Baba taş.
Hem de küçücük. Tamam. Şimdi senin kardeşini sen seviyor musun?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Şu.
Hele bir Elsalı toka.
Ağacını da alacağız.
Tamam. Hele bir git kardeşini öp bakalım ne nasıl seviyorsun kardeşini. Hadi.
Etmeyeceğim.
Niye ya?
İşte bu bu da bu da.
Ne yemedi?
Bu bu da mı da?
Yumurta yemediği için mi öpmeyeceğim?
Alır.
Ya bir öp ya. Belki yer sonra. Hadi sen onu öpersen yiyecek ha. Hadi onu öp yesin hadi.
Alır. Alır bu bu da.
Allah Allah.
Başı bu bu da.
Evet evet sen öp onu yiyecek. Aferin ya. Vallahi billahi yumurta yiyecek misin?
Yeşil.
Çok da umurunda sanki. Ya sen bu kardeşine aslında ne veriyorsan yiyor. Sen ona yumurta verdiğinde yumurta da yer o. Ne yapacağız?
Bir tane şey. Her şey Artı mavi
Öyle mi?
almayacağız. Artı eşini mavi almayacağız.
Of, pembe ruj da almayacağız. Vay anam vay ya. Senin içinden geçen Elsalı bardak.
Aşırı bardağı almayacağız.
Ne kadar talep varsa içinden geçen her şeyi dile getirdin.
Aşırı bardağı.
Elsalı ne?
Bardağı.
Perde mi?
Evet.
Allah Allah. Perdesi de mi var?
As. Evet.
Vay be. Maşallah ne kadar çok Elsa koleksiyonu varmış ya. Ya senin kardeşin nelerden mahrum kaldığını bir bilse var ya.
Bardağı var.
Ne var?
Bardağı.
Neyi?
Bardağı var.
Neyi?
Bardağı. Aşırı bardağı var.
He, mandalı mı? Mandalı da mı var?
Allah aşırı bardağı.
Bardak.
Hayır.
Ne?
Aşırı bardağı bardağı. Aşırı bardağı açıyoruz bir de.
Tamam.
Artık çeşitli var almışız.
<laughs>
Hı? Değil mi?
Tamam. Tamam, gülmüyorum gülmüyorum canım. Niye güleyim ya? Ben deli miyim ya? Niye güleyim?
Duydum.
Gülmedim.
Duydum.
Gülmedim. Sen yanlış duydun. <laughs> Gülmedim, gülmedim.
Duydum.
<laughs> Gülmüyorum ben ya.
Ha, duydum.
<laughs>
Ben, ben duydum.
Kime güldüm?
Bana.
Sana niye güleyim ben ya? Gülünecek bir tarafın mı var?
Ulan duydum.
Uva'ya mı güleyim?
Evet.
Dur bakayım. Uva dur sana güleyim. <laughs> Uva'ya da güldüm.
Bizim.
Sana niye gülmeyeyim?
İşte.
Niye gülmeyeyim sana ya? Ağlayayım mı sana?
Hayır.
Ağlayamam ki.
Al.
Sen kardeşini seviyorsun değil mi? Seviyor mu? Sen evden sıkıldın mı kızım?
Evet.
Dışarı çıkmayı özledin mi? Ne zaman çıkmak istersin dışarı?
Üç beş.
He?
Üç beş.
Ne bitsin?
Üç.
Virüs bitince mi çıkacaksın? Sence ne zaman biter bu virüs?
Aşırı başta var.
Tamam. El salı maske de alacağız. Bu virüs ne zaman biter sence?
Aşırı başta almayacağız valla.
Sen bana bir söyle bakayım. Şu virüs ne zaman bitecek?
Valla aşırı başta almayacağız.
Sen... Tamam, kardeşini almayacağım. Sen e, bu virüs ne zaman biter sence? Ne zaman bitsin?
Hmm.
Hadi çabuk cevap ver.
Hmm.
Bitsin mi bu virüs?
Evet.
Ne zaman bitsin?
Şu.
Virüs bitince seni dışarı çıkardığımızda ne yapmayı düşünüyorsun?
Hmm.
Nereye gideceksin?
Şöyle.
Nereye gezeceksin?
Hmm.
Çirelim.
Nereyi?
Çirelim.
Oraları gezeceksin. Her tarafı gezeceksin. Ne alacaksın dışarıdan?
Avcını battı.
El salı?
Aşı.
Oje alacaksın. Hep el, el salı bir şeyler alacaksın. Sen mi alacaksın?
Ağzını başarış.
Ruj alacaksın.
Ağzını başarış.
Tamam, ruj alacaksın. Tamam. Hadi bay bay yap, kapatıyorum.
Ağzını şunu dönüşü.
Tamam.
Başlayalım. Başlayalım.
Arkadaşlarını özledin mi?
Başlayalım.
Onlara bir bay bay yap.
Baba.
Öpücük ver. Tüm sevenlerine bay bay yap.
Baba.
Gözlerini kırp. Eller, ellerini de salla onlara. Böyle mi bay bay yapılır ya? Görüşmek üzere de.
Çiftçilik.
Görüşmek üzere.
Çiftçilik.